Selamlar arkadaşlar, ikinci videoma hoş geldiniz. Birkaç gündür spora başlamak istedim. O yüzden bugün spor kıyafeti almak için alışverişe çıkma kararı aldım. Çünkü dolabımda spora ait çok da kıyafetim olmadığını fark ettim. Sonra yürümek yerine bugünden tramla gideyim dedim. Tramvay yolculuklarını severim ama en sevmediğim yanı yavaştır. Bir saat sonra sıkılırım. Evet, şehir merkezine varmışken dükkanlara doğru yol aldık. Her neyse, spor alışverişi diye çıktık ama caddenin üstünde bir mağaza vardı ve bu mağazayı size göstermek isterim. Bu mağazanın adı Schmidt'tir. Ayakkabısından takısına, çantasına, kıyafetine, retail sektöründen ne ararsan var. Burada outlet ürünleri de vardır. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit size'lara ve renklere göre ayrılmış ayakkabılar var. Buraya her girdiğimde bir sürü şeyler alasım gelir. Hızlıca 2-3 modelcik göstereyim. Sonra gitmem gereken yer H&M'e gittik. Hemen hızlıca spor kıyafetleri olan bölüme gittim. Birkaç model denedim. İlk fitim buydu. Bunu beğendim. Sade, güzel ve rahattı. Evet, yandan da böyle görünürdü. Bu da tekrardan ön kısmı. Sonra bu tişörtü denedim. Rengini beğendim. Sonra böyle bir kombin yapıp denedim ama beğenmedim. Rahat da değildim, yani spor için rahat değildim. Bu arada moda ve kombin yapmada çok da iyi değilim. Keşke güzel kombinler yapabilsem. Genelde hep yakınlarıma sorup öyle alırım bir şeyi. Sonra siyahı da denediydim. Beğenmedim. Evet, ilk denediğim o seti alıp çıktık ve artık eve gitme vakti. Bye bye.